Elif'imin doğduğu gün gelmiştim buraya, hatırladın mı? Şu kadarcıktın o zaman. Anneciği ölünce Elif'im senin sütünü içti de büyüdü. Şimdi de senin sayende telli duvaklı gelin olacak. Buraya kadarmış sarı kızım. Ayrılık vakti geldi artık. <laughs> Sarı kızım benim. Zor gelecek. Ayrılmak ama elimiz mahkum.
İyi adamsın sen belli amca. Allah gönlüne göre verir muhakkak. Bu devirde kaldı mı senin gibi adam? İnsanlar evladını sokağa atarken bak sen torunun için neler yapıyorsun.
Keşke daha iyisini yapabilsem evlat.
Bak bu sazan iş yapar benden söylemesi.
Ne duruyoruz oğlum öyleyse hadi. Kolay gelsin amca.
Kolay gelsin amca.
Sağ ol.
Kaça bu inek amca?
Bak amca, sabahtan beri dolaşıyoruz. Ama hiçbir inek içimize sinmedi. Az çok piyasa fiyatını da belirledik. Seninkine hak ettiği parayı vereceğiz. Hem de dolar olarak.
Dolar mı?
Dolar tabii ya amca. Biz sana dört bin dolar verelim amca, sen bozdurursun. İkimiz de Türk parası eder. Hadi gel amca, el sıkışalım.
Ya ben...
Hadi gel amca.
Ben bilemedim ki oğlum şimdi.
Ona en az senin kadar iyi bakarız. Gözün arkada kalmasın.
Bakarsınız değil mi?
Bakarız tabii amcacığım, ver elini hadi.
Hadi amca.
Ver amcacığım, ver. Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun bakalım evlat.
Sağ ol amca. Al amca, hayrını gör.
Sağ ol evladım.
Bak Cemal.
Kızım, sarı kızım.
Cemal, iyi para eder bu.
Hı hı.
Çok şükür bitti iş.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ya oğlum baksana bir.
Ne oldu? Hayırdır amca?
Ya evladım, bir dolar bozduracağım da ben nerede bozarlar biliyor musun?
Amca, döviz bürosu burada ne gezer? Kasabaya inmen lazım.
Ne bürosu?
Döviz bürosu amca.
Sağ ol oğlum, Allah razı olsun.
Ne demek amca, sen sağ ol.
Hadi Allah'a emanet ol. Döviz bürosu. Döviz. İyi günler oğlum.
İyi günler amca.
Ben bunları bozduracaktım da.
Alayım. Amca bunları Türk parasına çeviremem ben.
Neden?
Bu paralar sahte amca. Nereden eline geçti amca bu paralar senin?
Kandırdılar mı beni? Ah, gitti sarı kızım, gitti. Ya Elif'im, ya Elif'ime ne diyeceğim ben?
İyi günler amca, geçmiş olsun.
Allah'ım, Allah'ım ben ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım ben Allah'ım? Allah'ımdan bulsun ikisi de.
Kimsenin ahı kimsede kalmaz Hayri amca. İçini ferah tut sen.
Buyur. Hayır amca. Hayır amca. Bak bugün çaylarım benden ha.
Siz olmasanız ne yaparım ben çocuklar?
Allah'ın izniyle düzelecek her şey, bak gör.
Amin. Ben kalkayım artık. Evdekiler her şeyden bir haber. Nasıl derim bilmiyorum ama anlatmam lazım. Hadi Allah'a emanet olun.
Hayır amca, çayını içmedin daha.
Ay evladım, boğazımdan geçmiyor. Başka sefer içerim. Hadi sağlıcakla kalın.
Güle güle Hayri amca.
Güle güle Hayri amca. Yazık oldu adamcağıza.
Nasıl geçinecekler, ne yapacaklar şimdi?
Elif'in evliliği var bir de. Keşke elde avuçta olsa da yardım edebilsek.
Allah yardımcısı olsun.
Tabii.
Yaktılar garibanın canını.
Yani.
Dolandırıcılar da iflah olmaz ama. Allah büyük.
Ne oluyor Hayri?
Gel dedeciğim.
Fatma. Bittik biz Fatma, bittik.
Tövbe de ne demek bittik? Söylesene adam, ne oldu?
İneği
Ee?
sattım.
Oh! Şükürler olsun. Ben de ne oldu diyorum. Eh, satmaya gittin zaten. Ben sana dedim iyice düşün diye. Üzüldün tabii.
Sattığıma üzülmüyorum.
Ee, niye üzülüyorsun o zaman dede?
İneği sattığım adamlar...
Ee?
Hayri, doğru dürüst anlat şunu. Parça parça konuşuyorsun. Ağzından cımbızla alıyoruz lafları. Anlatıver şunu doğru dürüst ya.
Dolandırıldık Fatma, dolandırıldık. Adamlar sahte para vermişler ineğin karşılığında.
Ne? Vay başımıza gelenler. Boyları postları devrilsin inşallah.
Ağlayanın malı gülene yaramaz. Rabbime havale ettim.
Varımız yoğumuz gitti. Gitti, gitti, gitti.
<laughs> Benim yüzümden oldu. Hepsi benim yüzümden oldu. Hepsi. Hepsi.
Elif, kızım, üzülme sen.
Ya baksana nine, benim yüzümden dedim başına neler geldi. Hem ineği elden gitti hem de kandırıldı cabası.
Ağlama Elif'im, ağlama. Ağlayıp da yüreğini parçalama. Senin ne suçun, ne kabahatin var yavrum.
Sırf bana çeyiz almak için oldu.
Olacağı varmış kızım. Olanla ölene çare yok demişler. Ne yapalım? Yapanın yanına kar kalmaz. Elbet çıkar bir gün.
Ah ninem ah.
Sen üzme o güzel canını, tamam mı yavrum? Üzme benim güzel gözlüm. Üzme yavrum.
Ye ye, hepsini ye evladım. Helali hoş olsun sana. Maşallah benim sarı kızıma. Ah be sarı kızım. Ah be güzel kızım. Rabbime emanet ol.
Otuz kilo süt var, otuz kilo süt var. Süt var.
Hemen satsak da işimize baksak.
Oğlum etraf enayi kaynıyor. Baksana.
Ulan oğlum ne adamsın ya.
Günün tarihlisi.
Evet oğlum ya.
Kolay gelsin.
Sağ ol abicim.
Sağ ol abicim. Buyur.
İnek kaça?
Sekiz bin abi.
Çok dedim be.
Çok değil abi. Daha fazla eder de. Hadi senin güzel hatırın için yedi bin olsun.
Yedi bin de çok.
Vallahi sen bilirsin abi. İnek öyle bir süt veriyor ki mübarek çeşme gibi.
Altı bine verin alıp gideyim hadi.
Ver abicim. Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Vallahi kandırdın bizi he.
Yok. Niye kandırayım? İşte param burada. Tamı tamına altı bin lira.
Abicim tamam ver ben sayarım ya.
Sen say, sen say.
Buyur.
Abi kandırdın bizi be.
Ay maşallah be. Ay maşallah be. Şuna bak.
Yeter bu bize.
Ne aptal adam.
Tosunum benim.
Hadi gidelim biz.
Hadi gidelim.
Aa Kerem hoş geldin. Geç içeri.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Dondum, dondum, hoş bulduk.
Çok mu soğuk dışarısı?
Çok soğuk, bayağı soğuk. Habersiz geldim ama Hayri dedeyle konuşmam gerekiyor. İçeride mi kendisi?
İçeride içeride.
Nasıl?
Nasıl olsun?
Üzülme Elif'im, halledeceğiz inşallah. Halledeceğiz, her şeyi halledeceğiz.
Dur terlik vereyim.
Hayır olsun.
Ah,
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Kusura bakmayın rahatsız ettim, habersiz geldim.
Ne rahatsızlığı oğlum? Olur mu öyle şey hiç? Sen de bizim oğlumuzsun artık. Ya çıkarsana oğlum üstünü.
Çok üşüdüm, ısınayım dedem.
Güzel kızım, hadi Kerem'e de bir çay getir. Yeni demlemiştim de.
Yok yok, otur. Önemli diyeceklerim var. Çayı sonra içeriz, olur mu?
Hayırdır?
Hayır dedem hayır, merak etme. Kötü günler geçiriyorsunuz, biliyorum. Sizinle birlikte ben de üzülüyorum, hem de çok. Yanlış anlamayın beni, olur mu? Siz de benim dedemsiniz, ninemsiniz. Beni de bir evladınız, torununuz olarak görün, öyle dinleyin.
Öylesin tabii oğlum. Sen de bizim canımızsın.
Sen ben diye bir şey olmasın artık o zaman aramızda dedem. Kim de varsa artık ortaya koysun her şeyini. Biz olalım. Düğün masraflarını karşılamama izin verin. Sen hep demez miydin Allah yuva kuranın yanındadır diye? Demek ki böyle olmasını isteyen Yaradan. İzin ver dedem. Yuvamızı kuralım, olur mu?
Peki. Mutlu olun evlatlarım. Hep mutlu olun.
Oh. Ulan enayinin parası da iyi geldi ha.
İnek de iyi para etti ama ha.
Bir de kafaları çeksek var ya bunun üstüne. Of.
Ayıp ettin.
<laughs> Hesap. Buyurun abi. Bu ne lan? Hesaba bak oğlum. Bu ne lan? <laughs> Hiç bozuk da yok.
Üstü bahşiş olur oğlum. Bırak biraz havamız olsun ya.
Hadi lan yürü gidiyoruz. Bak en çok neyi merak ediyorum biliyor musun?
Neyi?
Dolarların sahte olduğunu öğrendiği andaki surat ifadesini.
Yazık lan adama. Ağlamıştır kesin sinirinden. <laughs> Tabii oğlum, benim sayemde. Böyle temiz yüzlü bir adamı görüp de inanmayacak enayiyi getir karşıma.
Oğlum bedava mı taşıyorum lan seni yanımda? <laughs> Yürü.
Tarlaya gitmiş.
Öyle.
Hala dönmedi.
Evet.
Selamun aleyküm.
Oo, aleykümselam Hayri amca.
Aleykümselam Hayri amca.
Medet! Oğlum!
Buyur baba.
Bir açık çay getiriver hele.
Emrin olur Hayri baba, hemen getiriyorum.
Ee nasılsın amca? Gözükmüyordun bayağıdır.
Ya düğün dernek işleri oğlum işte. Ancak gelebildim.
Vallahi Hayri amca geçen konusu açıldı, senden konuştuk. Maşallah çok iyi damada gitti Elif kızımız.
Oo, Hayri amcam da gelmiş. Buyur amcam.
Sağ ol evladım.
Sağ ol.
Afiyet olsun amcam.
Sağ ol.
Dediğin gibi oldu Mahmut. Allah yüzümüze güldü. Elif'ime kendi gibi kalbi güzel bir eş nasip etti.
Bu devirde zor.
Bir ömür boyu mutlu olsunlar inşallah.
Amin, amin, amin.
Amin, amin.
Amin.
Hayri amca bir de torun geldi miydi? Değme keyfine.
İnşallah yeğenim, inşallah. <laughs> Darısı herkesin başına.
Amin.
Amin, amin, amin.
Ada sahillerinde bekliyorum.
Sen daha çok beklersin oğlum.
Her zaman yollarını gözlüyorum. Bak, dördüncü dubleyi devirdim. Ben de hala tık yok. Ben sana söylemiştim. Alkol beni çarpmaz.
Alkol seni çarpmaz da. Ben şimdi sana çarpacağım. Kalk diyorum oğlum sana yarım saattir. Hadi kalk oğlum. Ne oturuyorsun?
Ya ben onları unutmuşum ya.
O yüzden diyorum ya sana geri zekalı. Hadi. Hadi. Garson hesap.
Oğlum masaya bak, hesap istiyorlar.
Tamam usta.
Enayi parası. <laughs> Hadi oğlum. Hadi kalk. <laughs> İyi oldun iyi. Hadi geç. Kapı burada geç. Yürü.
Hay Allah. Nerede kaldı bu adam ya? Ha? Hoş geldin Hayri. Nerede kaldın Hayri?
Hayırdır, bir şey mi oldu hanım?
Hayır, hayır. Hem de ne güzel bir hayır.
Ne oldu?
Yok, söylemem.
Yahu çatlatmasana adamı, söylesene yahu.
Yo, tövbe söylemem.
Allah Allah.
Gel de kendi gözlerinle gör. Yürü bey.
Ya ne oluyor?
Yürü, yürü, yürü.
Çekiştirme. Ne çekiştiriyorsun? Yahu ya niye çekiştiriyorsun?
Bak, işte.
Aa, sarı kız.
Ya, senin sarı kızın.
İyi de nasıl olur?
Elif.
Elif mi?
Elif ya.
Demek Elif ha. Kızım.
Düğünde takılan takıları Elif'e vermişler. Canın ne istiyorsa yap demişler. Elif de dedeme inek alacağım demiş.
E, sarı kızı nasıl bulmuşlar?
Sarı inek almaya giderken bir evin önünde sarı kızı görmüşler. Adamın biri almış. Tam kesiyormuş. Elif boynundaki boncuktan tanımış. O benim dedemin demiş sarı kızı. Fazlasıyla parayı vermiş almış.
Gördün mü kızımızı Fatma Hanım? Rabbim nasıl da büyük.
Ah.
Ee, Testiyi kıran da bir, suyu getiren de bir. Sarı kızım benim.
Şükürler olsun Allah'ıma. Allah bize hayırlı bir evlat nasip etti.
Sütü sağayım da ben götüreyim Elif'le damada. Özlemiştir Elif sarı kızın sütünü.
Dur bey, acelesi mi var? Yarın götürürsün.
Yo yo yok yok ben duramam şimdi. Hem varıp gidip bir teşekkür edeyim. Yahu yoksa uyku tutmaz beni.
İyi iyi hadi ben mutfağa gidip süt kovasını getiririm.
Sağ olasın.
Hadi.
Sağ olasın. Hadi bakalım sarı kızım. Elif'ime senin sütünden götürelim. Canım kızım. Sarı kızım.
Ada sahilleri.
Ulan bir sus ya. Ne sahilmiş bitmedi ya. Hadi aç şu kapıyı. Aç hadi. <laughs> Sarhoş mu oldun lan yoksa?
Ben sana söyledim. Alkol beni çarpmıyor. Seni çarpıyor.
<laughs>
İşte.
Beni bekle lan.
Şu kapıyı da şöyle. Neredeydi? Ah, şurada. Lan.
Yazık olmuş ya.
Dolandırıcıymış bunlar.
Sahte dolar veriyorlarmış.
Ee ne olmuş?
Trafik kazası, sarhoşmuşlar.
Müstehak ne demişler? Su testisi su yolunda kırılır kardeş.
Bunlar?
Ölmüşler amca.
Polisler peşindeymiş zaten. İnsanları kandırıp duruyorlarmış.
Allah günahlarını affetsin.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.